Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Emir'in sünnet düğününe geldik. Hayırlısı olsun. Çok şey stresli. Ah! Bu da arkadaşım Cihangir. Siz yeni tanışıyorsunuz daha. Ah. Ama biz daha önce de tanışmıştık. Çok tanıştık. Gel bakalım. Evet arkadaşlar, ilk bayıltma şerefimizi bu alıyor. Evet arkadaşlar, şu an herkes kıpır kıpır olduğu için ne yapacağımı hiç bilemiyorum. Ya. Evet arkadaşlar, ne yapmalıyız hiç bilmiyorum. Evet, ne yapacağız? Tabii ki de buradan tırmanacağız. Allah izin verirse tırmanıyoruz. Burada başlamıştım videoyu ve arkadaşlar burada sığındım. Süper. Sen kay kay kardeş. Kardeş kayın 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 kayın. Allah. Arkadaşlar, bu videoda Cihangir'de var ama Emir'le ortak kanalımızda. Hayırlısı olsun. Herkes artık benimle mutlu yaşayamıyor. Görüşürüz.